Neden en sevdiğin hobiler farkındalığa erdikten sonra bir anda anlamsız gelmeye başlar? Bir zamanlar seni tanımlayan tutkular, hayatı heyecan verici kılan şeyler artık eskisi gibi tat vermez olur. Bu durum kafa karıştırıcı, hatta korkutucu hissettirebilir. Sanki içindeki bir parça ölmüş gibidir. Carl Jung, uyanışın her zaman huzur ve sevgi dolu bir süreç olmadığını söylemişti. Aynı zamanda bir sökülme sürecidir. Ve bunun ilk belirtilerinden biri eskiden sana mutluluk veren şeylere karşı ilginin kaybolmasıdır. Tembel olduğun için değil, zihninde daha derin bir seviyede bir şeyler değiştiği içindir bu. Bu oldukça yaygın ama çoğu zaman yanlış anlaşılan bir deneyimdir. Delirmiyorsun ve yalnız da değilsin. Jung'un psikolojisi bunun neden olduğunu tam olarak açıklar. Ve bu videonun sonunda eski hobilerinin neden anlamsız gelmeye başladığını anlayacak, hatta bu boşluğun aslında bir büyüme işareti olduğunu göreceksin. Çünkü kayıp gibi görünen şey aslında daha gerçek bir yaşamın başlangıcıdır. Uyanıştan önce hobiler genellikle egoya hizmet eder ve çoğu zaman kimlik göstergeleri haline gelir. Oyuncu, sanatçı, müzisyen, sporcu, hobi, Jung'un persona dediği maskenin bir parçasına dönüşür. Düşünsene, hobiler sana başarı hissi, statü veya bir yere ait olma duygusu verir. Stresi unutmanın veya başkalarına değerini kanıtlamanın bir yoludur. Bu yüzden ego döneminde hobiler çok heyecan verici gelir. Çünkü ben hissini güçlendirirler. Ama uyanış o maskeyi kırar. Bir anda eski motivasyon artık işe yaramaz. Bir oyunu kazanmak, bir tabloyu sosyal medyada paylaşmak ya da bir şarkı yazmak artık aynı tatmini vermez. Çünkü bu şeylere bu kadar bağlanan parça, ego kimliği çözülmeye başlamıştır. Motivasyon kaybı bir hata değildir. Bu, zihninin değişmekte olduğunun işaretidir. Bir zamanlar egonu besleyen şeyler artık ruhunu beslemez. Peki, ego odaklı hobiler artık anlamını yitirdiğinde sırada ne var? İşte burada Jung'un görüşü büyüleyici hale gelir. O der ki, uyanış benlikle kim olduğunun derin özüyle yüzleşmektir. Ve o benlik yüzeye çıktığında her şeyi yeniden düzenler. Bu yüzden eski değerlerin çökmeye başlar. Eskiden anlamlı gelen hedefler, kazanmak, başarmak, biriktirmek, rekabet etmek bir anda dumanı kovalamak gibi hissettirmeye başlar. Çünkü zihnin odağı artık personadan benliğe kaymıştır. Uyanıştan önce zevklerin dışsal ödüllerle bağlantılıydı. Tanınmak, üretken hissetmek, başarılar biriktirmek. Bunların hepsi dış dünyayla ilgiliydi. Ama uyanış gerçekleştiğinde ister nefes çalışmalarıyla, ister bilinç genişleten deneyimlerle, ister hayatın kendisiyle dış dünya artık aynı şekilde parlamaz.
Bir zamanlar seni heyecanlandıran hobiler büyüsünü yitirmiş gibi gelir. Çünkü o hobilerin çoğu aslında bir şeyi kanıtlama çabasına bağlıydı. Kendine, başkalarına, dünyaya. Resim yapmak sadece resim yapmak değildi. Yetenekli olduğunu hissetmenin yoluydu. Oyun oynamak sadece eğlence değildi. Kendini başarılı hissetmenin yoluydu. Alışveriş yapmak sadece alışveriş değildi. Bir boşluğu doldurmanın yoluydu. Ama uyanışla birlikte persona maskesi düşmeye başladığında fark edersin ki artık hiçbir şeyi kanıtlamak zorunda değilsin. Hobiler yoluyla onay arama dürtüsü çöker. Bir zamanlar besleyici gelen şey artık bir performans gibi hissettirmeye başlar ve artık kimse seni oyuncu, sanatçı veya başarılı kişi olarak görmese de olur. O faaliyetleri besleyen yakıt buharlaşır. Bu bir kayıp değildir. Bu bir özgürlüktür. Ruhun artık tanınma peşinde koşmakla ya da hobiler üzerinden kimlik inşa etmekle yetinmez. Bunun yerine içe dönmeye başlar, gösterişin ötesinde anlam aramaya. Bu sürecin bu kadar sarsıcı hissettirmesinin nedeni, hobilerin hiçbir zaman sadece hobi olmamış olmasıdır. Onlar senin hikayenin bir parçasıydı. Sana kim olduğunu söylüyorlardı. Ama uyanış seni benlikle yüzleştirdiğinde o eski etiketleri eritmeye başlar. Bu yüzden kendini kaybolmuş gibi hissedebilirsin, sanki artık kim olduğunu bilmiyormuşsun gibi. Eski harita yok olmuştur, yenisi ise henüz çizilmemiştir ve o boşlukta her şey anlamsız hissedilir. Ama işte önemli nokta. Jung buna neşenin sonu olarak bakmaz. Ona göre bu, daha derin bir şeye yer açmak için yanılsamaların soyulmasıdır. Eski değer sistemlerin çöker çünkü onlar persona ve toplumsal koşullanmalar üzerine kuruludur. Ve bundan sonra gelen, zaman alsa da ruhla uyumlu tutkular olur. Egodan değil, otantiklikten doğan faaliyetler. Evet, arada bir boşluk vardır. Bir sessizlik, tuhaf bir hiçlik, bir zamanlar anlamlı olan şeylerin artık boş geldiği bir dönem. Ama o boşluğun bir amacı vardır. Çünkü işin çıplak gerçeği şu. Tüm hobiler gerçekten hobi değildi. Bazıları kaçıştı. Belki yalnızlıktan kaçmak için resim yaptın. Belki kaygıyı susturmak için oyun oynadın. Belki fark edilmediğin için şarkı söyledin. Yüzeyde bunlar eğlence veya tutku gibi görünüyordu. Ama derinlerde çoğu hobi, bastırmak istemediğin acıyı yatıştırmanın bilinç dışı yollarıydı. Carl Jung buna gölge der. Kendimize yakıştırmadığımız için bastırdığımız o gizli yaralar, korkular ve duygular.
Ve işte uyanışın yaptığı şey, gölgeyi saklandığı yerden çıkarır. Bir anda eskiden rahatlama sağladığını sandığın hobiler artık aynı etkiyi vermez. Çünkü mesele hiçbir zaman hobinin kendisi değildi. Altındaki duygulardan kaçmaktı. Uyanış gerçekleştiğinde zihin bu kaçışları bir bir sökmeye başlar. Bu, ruhunun artık yara bandı yok, yaraya bak demesi gibidir. Bu yüzden ilgini kaybedersin. Tutkularından sıkıldığın için değil, o tutkular aslında birer maske olduğu içindir. Maske düştüğünde baş etme mekanizması da işe yaramaz hale gelir. Ve bu oldukça sarsıcı olabilir. Bir anda artık gölgenden kaçamazsın. Onunla oturmak zorunda kalırsın. Bu evre depresif, hatta umutsuz hissettirebilir. İnsanlar sık sık şöyle der: Artık hiçbir şeyden zevk almıyorum. Benim neyim var? Ama Jungcu psikoloji der ki, hiçbir şeyin yok. Aksine bu bir kırılma noktasıdır. Çünkü ilk kez dikkat dağıtıcı unsurlar olmadan kendinle karşılaşıyorsun. Artık sonsuz bir etkinliğin ardına saklanmıyorsun. Yalnızlığı, korkuyu, yas duygusunu, özlemi görüyorsun. Ve bu can acıtsa da aynı zamanda derin bir iyileşmedir. Gölgenle oturdukça onu bastırmak yerine bütünleştirmeye başlarsın. Yalnızlığın bir ölüm cezası olmadığını, aksine kendinle bağlantı kurmanın kapısı olduğunu öğrenirsin. Korkunun bir zayıflık değil, onurlandırılması gereken bir işaret olduğunu anlarsın. Yas bir lanet değildir, bir öğretmendir. Eski kaçışlarını kaybetmek, kendinden bir parçayı kaybetmek gibi hissettirebilir ama aslında kaybettiğin şey perdedir. Ve işte burada her şey daha da derinleşir. Hobilerini yitirmen, boşlukla yüzleşmen ve gölgenle tanışman, bunların hiçbiri bir sapma değildir. Bu, mistiklerin ruhun karanlık gecesi dediği sürecin bir parçasıdır. Karanlık gece, karanlık uğruna yaşanan bir umutsuzluk değildir. Hayatını ayakta tutan yanılsamaların sökülmesidir. Jung buna eski psişik düzenin çöküşü derdi. Sana anlam veren şeyler, hobilerin, hedeflerin, zevklerin bir anda paramparça olur. Ve ilk başta bu bir tür ölüm gibi hissettirir. Bir sabah uyanırsın ve kıvılcım yok olmuştur. Müzik artık sadece gürültü gibi gelir. Resim yapmak zorlama hissettirir. Oyun oynamak tekrar gibi. Alışveriş yapmak anlamsız. Hatta hayatın kendisi bile renksiz görünür. Ama işte gizem burada. Bu anlamın ölümü bir son değil, kutsal bir geçiştir. Eski benliğin çözülürken zihin bir eşik alanına girer. Kim olduğunla kim olmakta olduğun arasına sıkışır. Hobiler eski sene aitti. Personaya, yani maskeye bağlıydılar. Ve o maske düştüğünde artık uymamaya başlarlar. İşte bu yüzden her şey ölü gibi hissettirilir. Hayat anlamsız olduğu için değil, eski anlam sistemin çöktüğü için. Ve bu noktada artık eskiye geri dönemezsin. Maskeyi yeniden takamazsın.
Jung bunu simyaya benzetirdi. Zihin yeniden doğabilmesi için önce bir kararma ve çözülme sürecinden geçmelidir. Ruhun karanlık gecesi bu psikolojik nigredodur. Artık işe yaramayan her şeyi yakarak yeni altının doğmasına zemin hazırlayan süreçtir. Ne kadar acı verici olursa olsun bu boşluğun bir amacı vardır. Sahte motivasyonları soyar. Seni sessizlikle, boşlukla, kanıtlayacak hiçbir şeyin ve saklayacak hiçbir yerinin kalmadığı bir noktaya getirir. Ve bu süreç sana şunu öğretir. Sen hobilerin değilsin. Sen başarıların değilsin. Sen oynadığın roller değilsin. Dış dünyadaki her şey anlamını yitirdiğinde seni daha derin bir şeye dokunmaya davet eder. Varlığın özüne. Jung'un deyimiyle bu benliktir. Onaylanmaya ihtiyaç duyan ego ben değil, sadece var olan derin benlik. Ve o zeminden yeni anlam biçimleri filizlenir. Ama bu kez egodan değil, ruhtan beslenirler. Jung bu sürece bireyleşme derdi. Gerçek benliğin olma, tam ve bölünmemiş hale gelme süreci. Eski hobilerini kaybetmek yaratıcılığın sonu değildir. Tam tersine sahte yaratıcılığın temizlenmesidir. Gerçek, otantik yaratıcılığın yeşermesi için alan açmaktır. Belki resim yapmak geri döner ama artık yetenek kanıtlamak için değil, bir meditasyon biçimi olarak. Belki müzik yeniden gelir ama artık gösteriş için değil, ruhunu ifade etmek için. Belki de bambaşka tutkular ortaya çıkar. Bahçeyle ilgilenmek, yazı yazmak, doğada yürümek gibi. Bunlar artık eski anlamda hobiler değildir. Kaçış değil, varoluşun ifadeleridir. Bireyleşme başladığında neşen bir şey başarmak için yapmaktan, sadece var olmak için yapmaka dönüşür. Eylemin kendisi besleyici hale gelir. Maske değil. Peki Jung ne önerirdi? Eğer şu anda bu boşlukta sıkışmış, eski tutkularının yasını tutuyorsan, boşluğa sabırlı ol. Eski hobileri zorla geri getirmeye çalışma. Boşluğa izin ver. Bu sürecin bir parçasıdır. Yeni ifadeler dene. Günlük tutmak, doğada yürümek, sessizlikte kalmak ya da daha önce hiç denemediğin sanat biçimlerini keşfetmek gibi. Benliğinin seni yönlendirmesine izin ver. Gölgeni gözlemle. Kendine sor. Bu hobi ruhumu mu besliyordu yoksa personamı mı? Bu soru bile her şeyi yeniden çerçeveler. Bireyleşme sürecine güven. Yeni bir şey mutlaka doğacak ama ancak artık işe yaramayanı bırakabildiğinde.
Eğer şu anda bu evreden geçiyorsan unutma. Yalnız değilsin. Bu yolda binlerce ruh aynı boşluğu, aynı anlam kaybını hissediyor. O yüzden gel bunu bir konuşmaya dönüştürelim. Uyanışından sonra hangi tutku ya da hobini kaybettin? Ve sence onun yerine ne doğmaya çalışıyor? Yorumlara yaz. Belki de senin yazdığın şey bir başkasının duyması gereken kelimedir. Ve eğer gölge çalışması, Jung'un psikolojisi ve ruhsal uyanışın gizemleri hakkında daha fazla rehberlik istiyorsan kanala abone ol. Birlikte çoğu insanın bakmaya bile cesaret edemediği derinlikleri keşfetmeye devam edelim.